Maşallah gene kalabalığız.
Olsun olsun ya.
Help!
Şurada adam.
Marked a location.
Birini aldım, bir kişi duruyor. Şu tarafta adam.
Marked a location. Help!
Mustafa.
Tamam.
Kardeşim bir saniye sıkıştırma bir saniye. Hah. Şimdi. Bunu arkadaşlar gelebilir ha Selman.
O soldakini vurdun mu?
Kimi kardeşim?
Soldakine vurdun mu?
Solda adam.
Soldakini.
Soldaki sağa geçti direkt. 5 tane açmışız. Şimdi buna gelmezse yani rezillik. Nerede adam?
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How this?
Aldım tamam. Verdi.
Marked a location.
Gerçek adammış bu.
Decepticons! Attack! Decepticons!
Adam altınızdan geliyor.
Fire everything! I am Megatron!
Adam burada pusmuş bekliyor ya. Evet sayın arkadaşlarım. Ha, botmuş da gerçekten. Botun kalbini kırdık ya. Selman sen niye öyle atladın ben onu anlamadım ama.
Everything!
Dur abi ben alayım çatıyı.
Speed. I am Megatron.
10 saniye idare etmen lazım abi. Çatıyı alıyorum.
Adamlar yanına geldi.
Nerede abi?
İkisi baydı.
Evde mi?
Başka adam da var. Başka adamlar da var burada.
Biri de evde.
Gelme gelme.
Bir içeride.
Evde evde. Ya.
Bombam yok.
Lan öl artık.
Marked a location.
Göstermez ki artık. O gitti.
Nerede bu?
Bu tarafa gelsin abi.
Marked a location.
Abi göster lan. Bak şurada yatıyor. Bombanız varsa şuraya atın.
I got supplies.
Valla bende bomba yok. Bende bomba var mı? Yok abi.
Evet, bende bomba var al.
Tam burada. Tam burada yatıyor.
Watch out.
İçeriden pencereden koy abi.
Öbür tarafa gitti beyler.
Aşağı in, aşağıdan attı.
Bu tarafta.
Watch out.
Oraya bomba nasıl yetişecek?
Yetişmez yetişmez. Boşuna harcama ya.
Çatıyı alayım mı abi çatısından? Sen istersen.
Nasıl ölmedi la o? O kadar değildi.
Biraz basılı tutup atsana abi.
Efendim?
Biraz çabuk olmaz abi. Biraz çabuk olman lazım. Diğer Megatron geliyor abi.
Prime still breathes.
Evet, nerede?
How Prime!
Siz bana yardım edin. Buradan geliyor ya.
You always arrive late to the party.
Watch out.
Bana yardım edin. Ona iyi bir sıkın.
Şey nerede? Şey. Oo.
Abi bu da sana sıkacak.
True war begins.
Hadi beyler alırsınız. Hadi beyler.
Help.
Tamam sen Mustafa'yı kaldır Selman.
Abi seni kendine çekiyor.
Marked a location.
Ya.
Rush yedik.
Tamam bunu aldım ben.
Botmuş. Ha adam indi.
Ya. Serkan buraya sıkıyor.
Dur abi. Dur yerinde dur. Bot
Size geliyor.
Buraya sıkıyor Serkan.
bot bot o bot abi. Bot abi bot.
Abi çatıda 3 tane baygınım var. 3 tane baygınım var toplam.
Ben adama geliyorum.
Evet geliyorsun.
Bana bakmanız lazım.
Evet, ben bakıyorum.
Abi görünmüyorsun yalnız. Buraya çekmen lazım.
Ben bunu bayılttım.
Aynen abi.
DSR var. Bir de MK var.
MK'yı alırım ben aslında da.
Al abi. Af bile etme.
Böyle.
Tamam, bunu da aldı.
Ben gene çatıya almaya çıkıyorum. Çok güzeldi abi. O adam eşlerini kaldırdı sen Megatron'la çatışmaya girirken. Mal eşleri gene çatıya geldi.
Herhalde.
Watch out!
Sıkıyor. Arabanın orada abi, atların olduğu yer var ya.
Tamam, ben gidip şunu bitirip geliyorum.
Arkandayım abi. Bunda AVM mi vardı? Ben mi yanlış gördüm?
DSR vardı herhalde ya.
Oraya dikkat edin. O çok duvar dibidir. Şu soldaki karışık yer var ya.
Hiç göstermiyorlar ya.
Marked a location. Marked a location.
Ya alan dışı onlardı.
Orada.
Biraz oraya açılmaz ya.
Orada ne?
Yo yo. Ağaçlar alan içinde mi diye baktım ya.
Hmm.
Hayır, bunlar Megatron'u etkinleşirse sıkıntı yaşarız. Alan başladı abi.
Lan hadi gir alan artık. Selman alandayım ama.
Kulübeye girin.
Bura tam alan.
Bomba çek.
Ben çektim ben.
Bomba geldi mi?
Adam hala evde ya.
Bomba.
Uçan sen misin abi?
Kulübeye gir ya.
Hayır abi, arkaya oynadılar.
Marked a location.
Bu tarafa oynadılar.
Bombadan nasıl kaçtım gördün mü Mustafa?
Gördüm.
Selman buraya gelme. Tüh. Çok dar.
Geri çıkıyorum abi, geri çıkıyorum.
Sis at. Enes bir sis atsana buraya.
Ay öldü.
Kardeşim bir dakika.
Elbet bitecek malzemeleri.
Takılma, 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 takılma. Takılma aldık.
Nerede? Nerede?
Çok güzel. Abi biri burada.
Marked a vehicle.
Şu an
Biri de evin içinde.
baygın yapsam var ya orada.
Ulan bunu etkinleştirirsem. Bunu etkinleştirirsem. Size neler yaşatacağım neler. Oynuyor biri bana da nereden oynuyor görmüyorum. Ha, arkadan oynuyormuş.
Sen az onu.
Help!
Düşmedi abi. Hiç yok. İkisinin de hiç yok. İkisinin de hiç yok.
Of.
Helal.
Awesome.
Onu 10 numara oyuncu ya.
Victory belongs to us.
Araya aldık, iyi oldu ya.